Ignite Garen diyorsun ha sen bana. Hadi bakalım. Oraya mı gidelim?
Anlamadım. İkisi de ayrı ping yapıyor.
Oy baba. Tamam. Haydi. Isaac.
İlk gankler size geliyor. Karşı jungle'da red'den başladı.
Öyle mi diyorsun?
Aynen kanka. Cheese gank atmazsa topa gidecek.
Tamam. Bir pushlayalım bakalım beyler ne oluyor. İlk iki wave'i bir ittirelim bakalım. Bütün skill'leri boşaltacağım şu an wave'e. Tamam şimdi abi pushladık. Bir şöyle bir geri çıkalım. Bir ward'umuzu kayalım bakalım bakalım.
Devamke.
Öyle ward'u koydum. Şimdi buradan sonra biraz daha Garen'in avantajlı olduğu dakikalar başlayacak beyler. Şu an yaptığım benim int. Şeyi çağırıyorum o yüzden. Bravo oğlum Isaac.
Sen şeyi biliyor musun acaba?
Ne?
Sivir'in E'si Jinx'in roket out'sunu iptal eder mi?
Yok etmez.
Thresh'i çıktı ya. Baba. Aha dediğim top lane'de. Helal.
Bravo.
Aslanlarım benim. O adamın Ignite'ı da gitti değil mi?
Aynen.
Oo, senin için efsane koridor başlangıcı. Kurt kızdı kurt.
Bunun flash'ı var mı acaba ya?
Var galiba. Son fight izledin.
Ölmez ölmez.
Helal.
Vallahi ölmedi. Mis mis lezita beyler. Lezita el mama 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 sita. Oyuna lose beyler, sevinmeyin. Asankos cenabet adamı. <laughs> Flash'ı atacağı yere bir E atayım dediğim ne olmadı ya.
<laughs>
Lo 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 oynuyor, izlemem bunu. I ı ı ı ı ı ne ı ı ı. Garen babacığım. Şu an iğrenç oynuyorum beyler. Fark ettiniz mi o iğrençliği? Bir tane daha be. O iğrençliği fark edenler burada mı?
Oo, Kore'yi parçala. Kurt. Kız kurt.
Hmm.
İşte bu ya.
Tamam helal oğlum ha, kurt kurt kızdı. Kurt çok kızdı. Redimi çalıyorlar Isaac değil.
Ama benim Thresh.
Isaac yardım et Isaac. Siktir, cart kaçtı. Tamam buraya freeze'i koyduk ıhtan. Thresh iyi oynuyor diyorsun sen bana.
Aynen kanka. Oğlum bana çatır çutur kill yediriyor bu adam.
Ay oy ay. Redimi mi çalıyor lan?
T F altı.
Bakın Isaac bu abiniz taşıyor beyler adama. Beyler şimdi burada çalıda bir saklanma operasyonu yapacağım.
Devamke.
Altı olacağım.
Yok. Tamam, yirmi üçe kırk üç hala tipim var. Burada bu freeze'i bozmamın bir mantığı yok. Gerçi burası çok freezelenmeyecek ama gene de elimizden geldiğince freezeleyeceğiz. En ta bak en dipte atıyorum Q'ları, en dipte. En dipte hep ben kaldım. Çok zordu, zor nefes aldım. Babacım. Hop hop aa. Mal gibi ki.
Dedim değil mi ama support'a bak.
Mal gibi kili trash'e verdim. Koyayım. <laughs> Adam.
Ignite tikine mi gitti?
Aynen, alsam alırdım ama adamla geçecektim de. Base'i koyalım bakalım bakalım. Yalnız çift P C'de var ya, oyun nasıl kayıyor şu an görsem var ya.
Efsane gidiyor. F P S kaç?
iki yüzün altına indiğini görmedim daha kanka.
Oy.
Oy baba oldu F P S. Ben birinde bir gank atıyorum. Hadi.
Oy.
Gördüğünüz gibi Malzahar var. Lavuk'ta cleanse yok. Hemen gidip tık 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 koyduk. Uzadık babacığım. Nerede o şarkı açınca donan P C'ler ha babacığım? <laughs> B B S.
Jungle'ı gördün mü kanka?
Coco Chanel, Coco, Sashimi, ya ya salak herif. Hem Ignite'ını aldım hem beyler flash'ını aldım. Ben sadece flash attım. Ve salak öldü gördüğünüz gibi beyler. Gördünüz mü beyler?
Bana mı geldi?
Sashimi ya ya. Oo, Jinx de ulti multi attı. Shine ya ya.
Jinx'in R'sini basalım o zaman da.
Devam ki. Yapma. Sorry V V. İyi. Bir tek böyle weak oynadım. Aşağıya beyler, ben buna burada bir şeyler yaparım ya. Aşağıya. Ah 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 ah, bir çıksam bir türünden Tenacity girmiş olsam adamı koydum ya. Düş, düş görürken dürüştüm. Aşağıya. Ründen Tenacity girmiş olsam var ya, ah ah ya. Ah Ründen Tenacity girmiş olsaydım siz o zaman fark, ede fark edecektiniz. Bana Garen, Garen'i getirin de bir salami o Ignite aldığına bir pişman edeyim ya. Devam ki. Ben bu Garen'i var ya mahvederim beyler. Size onu söyleyeyim yani. Net. Gel gel. Gel oğlum gel. Farm almaya gel ya babacım. Babacım farm almaya gel ya.
Babacım. <laughs> Gördünüz mü beyler? Garen çakılını nasıl mahvettim? Düştüm. Did you really hit that blind hook? Vallahi trash var ya, ağır smurf beyler. Şöyle güzel bir reset alacağım ya beyler. Şu kuleye eğer alabilirsem. Şöyle bir turda şurada bir şunları bir şunları da şöyle bir kırptım. Bence ben be, e, be atmayayım. Kuleye vurmaya devam edeyim.
Devamke.
Devam etmeyeyim. Bak e iki tanesi aynı anda çıkıyor, görüyor musun kanka? Ben de sana bundan bahsediyorum işte.
O birkaç dakikaya Kayn topside'de olacak gibi.
Gelsin kanka, geleceği varsa göreceği de var yani Isaac'im. Bizi böyle şey mi zannettiler?
Bilgin olsun diye söyledim Kardo.
Bizi böyle gördüğünde kara mürsel sepeti mi sandın Isaac?
Yok, sen benim gözümde mister T gibisin oğlum.
Biz de boş değiliz yani.
mister T'sin sen.
mister T gibi bütün kolyeleri takıyorum Isaac'im. Yemek ve ayı iresi. Hmm, leziz. Isaac ben öldüm.
<laughs>
Lan minyon nasıl trolledi beni? Minyonun yaptığı hareketi gördünüz mü beyler? Minyonun hareketini gördünüz mü? In the que in a Berlin, Berlin. Stay high money team, stay high. Ninja tabim olmuş olsaydı onların ikisine de bak. Irelia şöyle vuruyor ya beyler. O ikisine de bak, kılıçları, bıçakları şöyle döndürüp zing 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 şöyle ulti tık tık oradan Q zing zing E dırr W falan tık onu oradan dönüp biraz daha şöyle tık tık koyup tık bir oraya Q tık bir buraya Q biraz daha şöyle dönecektik ne güzel. Ama ve lakin çocuğun minyonun bizi ne yaptığını gördünüz beyler. Şöyle dönecektim adama ne güzel ya. Abi ne oğlum irelia öyle vuruyor bak şimdi. beş stack yapayım. Bak beş stack yapayım göreceksin Furkan nasıl vuruyor. Bak bir stack, iki stack, üç stack, dört stack. Bak nasıl vuruyor bak. Görüyor musun bak? Böyle yapıyor hani kılıç bıçaklar hareket ediyor. Geldim attım T P'yi. Dayan, dayan oynadık. Dayan oynattım ben seni oraya.
T F'nin manası yok. Jinx'in ultisini de hazırlık. Ana ya. Tamam.
Ah.
N T N T Kardo.
Güzel ama bayağı demin çıkardım. Güzel oynadım oraya. beş stack oldu mu? Ya şöyle düşün. Şimdi etrafında Irelia'nın bıçaklar var ya. Hani bıçakları alıp böyle böyle vurmuyor. Hani bıçakları havada uç, uçuruyor. Hani elleri böyle yapıyor. Bıçaklar dans ediyor oğlum. Onu yapıyorum size ben de. Anladın mı?
Çak dansı.
Bıçak dansı yapıyorum kanka. Hokkabaz edasıyla.
Aa, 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 aa. Baba Stans'ın C G olmadığı nasıl da bey? Stans'ın bana açıldı ya beyler. Onu verme ama ölme. Oha, adamın attığı hook'a bak. Flash yok kanka Garen'in. Geldim geldim. Bir anda dön ona. Ha noktayım kını baktım ya. Warwick geliyor, Warwick geliyor ya.
Bizim Warwick yok ki. Aha. Ama Kayn çıkar ki oradan.
Vallahi oynayabiliriz oraya.
Aynen.
Yok oyun çok zor.
Oğlum Warwick overfed.
Girmiyor ki adam. La tokada atıp klavyesini mouse'unu mu alayım adamın?
Harbiden ya. Erkenden niye gelmedi ki oraya?
Mid'e doğru rotate yapın kanka.
Oo, rotate atmadı kanka. Bu direkt Herald patlatıyor buraya.
Mid'e doğru rotate yapmazsınız beni öldürür adamlar kanka yani.
Kanka gelecektim de Warwick kendi çapında oynuyor.
Mid'e rotate'i.
Takım şeyi yok.
Tamam daha orada bari bir şey yapmayın ya. Ne yani oranın amacı?
Bilmiyorum Warwick ne yapıyor?
Ha, Malzahar diyorlar. Malzahar da öldü. Aynen bu oyun G G ya kanka. Onu ben size söyleyeyim.
Of Warwick ya.
Kaçın abi. Baron'a geliyorum. Ha, siz de öldünüz. Ölme kaç kanka. Jinx'leri yok. Geliyorum, kapışacağız Isaac. Bas ultiyi. Vur! Ah.
Abi çok leş gibi fight dönüyor. Onlar niye öyle giriyor ki şu Malzahar'la?
Anla ki ya kanka. Hadi bir turda Drake'de ölelim kanka. Adamlar hem Baron hem Drake alsın üstüne atalım F F'i.
Ya beş ve beş yaparsak dümdüz.
Yok kanka, kaz- kazanamayız şu an beş v beşi. Nasıl kazanacağız beş v beşi bir bak bakayım. Jinx'te item var, T F'te var, Kayn'da var, Garen'de de var.
Harbiden lan bizim mid lane. Ha. Hain pusu. Hadi oğlum. Geber şunu, geber şunu.
Ölmedi.
Warwick'in ultisi yok mu lan? Aha.
Warwick intliyor.
Tamam, kestik birini.
Şuna gel, şuna gel.
Arkadakine geldim. Ananı. Abi ya.
Alalım Drake'i. Yap lifesteal'ini, ben de yapıyorum. Bak bak yakaladım. Var ya, okudum da uyu, uyuyor takım.
E'ye basamadım ya. Sen de
Uyuyor Malzar, ananı yiyeyim Malzar.
Malzahar ne yapıyor?
Malzar, you are big joke. Trash you are so bad yazıyor Warwick'te ya. Stun Zahar ya valla. Kaç Isaac T P attım, geliyorum.
Geliyorum ben de.
Güzel bir şey yapacağımızı sanmıyorum.
Alamazlar, alamazlar. Malzahar nasıl ne yapıyor?
Biz yapalım, biz yapalım. Bizde çok hızlı baron var ha.
Ne yapıyor?
Oğlum Malzahar dümdüz int dedi.
Ultim de yok ki, ben bunlara bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum.
Bekle kanka, girsinler, girerlerse bir ihtimal.
Ultim lazım işe yaramam için benim. Bekle şu bitsin. Baron yapıyoruz.
Geldim.
Gelme gelme, mitte dursana, mitte dursana. Dur dur göster kendini kanka. Ölürsen anla ki.
Ölmem ölmem.
Twisted Fate belki ulti atabilir.
Oluyor musunuz? Burada oyalıyorum karşı kaynağı.
Dur dur aldık. Aldık aldık. Bravo.
Ulti attı T F.
Geliyoruz. Malzahar hala gidiyor valla. Dur bakayım.
Midi aldım.
Kalalım tut şey yaparız belki.
Tamam. Tamam, güzel güzel güzel.
Geri göndermeyelim bunları kanka. Minyonu kesme.
Tamam. Tamam.
Of abi çok ya.
Garen orada. İşte bu ya.
Sıkı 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 sıkı. Oyunda olmam bile yani takımı bir üst seviyeye çıkartıyor kanka, fark ettin mi onu?
Bu kadar basit oyun. Oğlum sen o makrolar bitiriyor işte ya. Minik minik makro detayları.
Ah. Dalacağım ben buna yoksa öleceğim. Kaç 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 kaç, reset alacak. Aynen öyle Thresh. Güzel güzel.
Al çık al çık al çık.
Drake var, Drake. Pre pre pare Drake guys.
Uyuz.
Bak orada dik çok dikkatli ol kanka.
Warwick direkt başladı.
Başlama ya, niye başlıyorsunuz?
Başlıyor bu.
Abi gitti adamlar alır ki onu öyle yaparsan ya. Warwick hayatını s**eyim ya.
Aldım aldım aldım.
Ay baba. Devam devam devam.
Hadi Thresh. İşte bu.
Ne oldu ya T F öyle?
Yatın aşağı.
Oy.
Öyle free kill alınca olmuyor Jinx bu işler.
Helal lan Isaac. Mehmet Mehmet Cash.
Aha.
Oh yeah man. Öyle ilk win.
Easy.
Şöyle ilk winle yayını ilk winden açtık beyler. Ayrı bakalım. Şu konuda bir tavsiyem olarak yardımcı olur musun? Ee, Emre'm vallahi yayınları ya Emre çok yayıncı var babacım. Şimdi e, onu unutma ilk önce. Yani her yer yayıncı kaynıyor. Ya sırf güzel content yapıyorsun diye de izlenmeyebilirsin. Çünkü Twitch böyle bir yer yani. Bak biz ama yapıyoruz mesela, izleniyoruz. Ama başka güzel content yapan bir ton insan onda yeri bile duruyor yani. Şeyi yok yani bunun. Yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Başka ayı yok ki Twitch'te. Ya ben bir de biraz ne bileyim e-sporda tanınıyordum falan. Hani benim biraz daha altyapı olduğu için, bir de arkadaşlarım da yayıncı olduğu için benim işte çıkmam daha kolay oldu. Yani standart bir ölçüsü yok yani bu Twitch'te. Yani demek istediğim şuydu. Yani hayal kırıklığına uğrama ya, onu söylüyorum. Anladın mı?